Let me be the one for you.
Evet dostlar, klasik başlangıç. Artık bu otoparkı hepiniz ezberlediniz. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Bugün burada Scirocco duruyor. Şimdi arabanın içine geçiyoruz ve videoya oradan devam edeceğiz. Hop. Evet, herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Yine bir zaman sonra birazcık süre geçti. Kan ter içindeyim. Yoldan geldik. Bir araba yıkayayım dedim. Öğlen sıcağında kaç derece? Anasının şeyi. Yani öyle söyleyeyim. Şöyle bir hemen şunu yapalım. Sıcak bir <laughs> yaz günü Scirocco ile beraberiz. Yoldan geldim. Arabayı yıkadım. Ee, Ayvalık'a gittik. Aslında F otuzdaki gibi e, bunda da bir uzun yol videosu çekme isteğim vardı. Lakin e, araç biraz kalabalıktı. <laughs> Biraz kalabalık gittik. Araba doluydu. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Ailesine <laughs> Scirocco aldırmak isteyen genç kardeşlerim bu videoyu ailelerine izletsinler. Ee, arabayı bildiğiniz günlük hayat e, gibi kullandım. Hiç sıkıntı yok. Ailemizle beraber gezdik. Uzun yol yaptık. Valizlerimizi koyduk. Bavullarımızı koyduk. İstediğimiz her yere gittik. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Çok da zevkliydi. Hatta e, bindiğim arabaları bilen arkadaşlar vardır. Çok uzun süredir, çok uzun süredir dostlarım, hiç bu kadar keyif alarak bir otomobille uzun yol yapmamıştım. Öncelikle onu söyleyeyim. İnanılmaz derecede keyif aldım bu otomobille uzun yol yaparken. Bu arada bu araç benim ilk Scirocco'm değil. Yani birçok e, Scirocco bindim. Ancak şimdi işte size şunu da söyleyeyim. iki bin on modellerle falan kıyaslamayın arkadaşlar. iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki Scirocco'dan inip böyle bir iki bin on altı, iki bin on yedi yani yeni jenerasyon bir e, Scirocco'ya bindiğiniz zaman gerçekten diğer bindiğiniz otomobilin aslında Scirocco olmadığını anlıyorsunuz. Arada gerçekten dağlar kadar fark var. Teknoloji farkı var, iç dizayn farkı var. Gerçekten e, bal dök yala bir otomobil yani. E, biliyorsunuz ben F otuzlara falan filan da biniyorum. M, M makinalara da bindik. R X sekizler, S iki binler. E, bunları tekrarlıyorum bazen. İlk defa bu videoyu izleyenler olabilir.
Ee, inanılmaz keyif aldığım bir otomobil. Bu manuel. E, manuel gelmesinin sebebi, almamın sebebi hiçbir sebebi yok aslında. Otomobilin aşırı derecede temiz olması. Hatası, boyası, trameri olmaması e, ve fabrikadan çıktığı gibi kalan nadir Scirocco'lardan biri arkadaşlar. Trafikte bakın hemen hemen hepsi yapılı. Bu otomobil gerçekten nadir kalmış. Böyle sokakta kolay kolay denk gelmeyeceğiniz fabrikasyon bir Scirocco. Tamamen O E M bir makina. İnanılmaz keyifli. Manuelleri yüz yirmi beş, otomatikleri yüz elli olarak geliyor. Ee, yürümüyor mu derseniz yok, gayet de güzel yürüyor. Otobanda falan gayet yara yara geldik biz yani. Çok da keyifliydi. Ee, araba zaten benim arabam çok güzel, dolu bir otomobil. İşte cruise'um, ön arka, e, işte park sensörlerim, katlanır aynamdı, işte cam tavanımdı. Yani, yani işte bir sürü sayamadım, aklıma şu an acil olarak gelmeyen bir sürü şey var. Biliyorsunuz ben kanalda teknik veriler üzerine konuşmuyorum. Bindiğim otomobillerde yaşadığım hissiyat üzerine konuşuyorum. Ee, bir kere uzun yolda falan otomobil çok iyiydi. Bildiğiniz böyle sedan bir otomobil tadında rahat rahat yol yaptık. İnanılmaz keyifliydi. Tabi araba basık falan değil. Ama şu noktaya da gelirsek arkadaşlar, gerçekten Scirocco basık olmalı ya. Valla yarın belki gidip bu arabayı basarım ama yani,
Hayır, bunu yapma. Bana yapabileceğin en kötü şey bu.
yani hani bu güzelliğini, bu O M'liğini bozmak istemiyorum açıkçası, onu söyleyeyim. Sırf otomobili basmamamın sebebi o. Yoksa Scirocco gerçekten basık olmalı abicim. Basık olmalı derken komple yerle bir olmalı yani. Bu arabanın tadı odur. İşte bu otomobilde start stop falan filan da var. Manuel olmasına rağmen öyle çok yormuyor. Ee, ben kesinlikle alınabilecek otomobiller listesine koyuyorum yani bu otomobili. Yani şimdi tabii fiyat aralığı bu otomobilin bayağı bir geniş. Genel olarak e, Rocco'cuların da dediği gibi bu arabalar fabrikadan ön üç parça değişik çıkıyor muhabbeti var ya. Gerçekten öyle. Çok çok fazla hemen hemen bütün Scirocco'lar değişenli diyebilirim. E işte biz de bu araba değişeni yok, hatası boyası yok falan filan diye e, o yüzden heves ettik. Hemen yapıştık arabaya, aldık. E, servis bakımlı çok güzel bir otomobil. Arkadaş da yaptığı ilk günden, arabaya otomobil alındığından ilk günden bugüne kadar olan bütün bakım listesini falan saklamış. Üstüne bir de değişen parçaları falan saklamış. Gerçekten böyle satıcı da her zaman denk gelmez. Ee, biz de güzel bir alıcıydık. Arkadaşı üzmedik. <coughs> Yani F otuzdan sonra, F otuzdan sonra bununla uzun yol yaptık. Yani bir kıyaslama yapmam gerekirse biliyorsunuz ben B M W'ciyim. Ee, çoğunuz beni B M W otomobilleriyle tanıdı. YouTube'da çok aktif olamasak da Instagram'da sürekli yaptığımız ettiğimiz işleri paylaşıyoruz. İnanır mısınız? Bir F otuzla gitmiştim, bir de şimdi Scirocco ile gittim. Rocco ile daha çok keyif aldım uzun yoldan. Daha modernize geliyor, ne bileyim yani çok güzel. Bir de bu araba e, facelift jenerasyonunun en sonu. Yani bazılarında mesela bazı faceliftlerde, makyajlılarda olmayan çoğu özellik falan filan var. Zaten ufak tefek şeyler değişiyor siz fark etmeseniz de. Ee, mesela bu arabada CarPlay var. Fabrikasyon CarPlay var arabada. İşte ekran tipi falan filan. İşte birisinde tuşlar farklı oluyor. Bunda da o şekilde. Ee, arabayı zaten hani dıştan çekerim. Arabada ne jant var ne lastik var. Böyle ince yanak falan. Bildiğiniz standart bir otomobil şeklinde. Arabada jant var mı derken arabada boru gibi Interlagos var arkadaşlar. Fabrikasyon. Öyle replika falan filan değil yani. Fabrikanın çıkarıp otomobilin üstüne koyduğu bulunmaz Hint kumaşı Interlagos'lar var. Gerçekten çok değerli. Valla ben çok keyif alarak bindim. Ama şunu söyleyebilirim size. Eğer bir Scirocco alacaksanız yani makyajlı kasa almaya bakın. Bence gerisi artık çok eski kalıyor. Özellikle iç dizayn olarak, başka yerler olarak falan artık eski kalıyor. Ve çok fazla problemli otomobiller. Bunu söyleyeyim size. Gerçekten e, eski kasalarında biraz sıkıntılar, problemler var. Ya da bir ileriden dönelim ya. Ama bunda gözünüz kapalı kontağı çevirip marşa basıp istediğiniz her yere gidebilirsiniz. Diğer Scirocco'larda, eski kasalarda yaşadığınız işte piston kırmaydı, bilmem neydi, şuydu buydu falan gibi problemlerin hemen hemen hiçbirini yeni kasalarda yaşamazsınız. Makyajlı kasalarda. Ee, dediğim gibi özellikle de Scirocco seçiyorsanız makyajlı kasa almaya bakın. Manuel mi D S G mi diye düşünmeyin. Manuel kullanımı da otomobilin gayet keyifli. Hemen bak kapattım. Klima açıkken falan işte böyle biraz yokuş bu kenara dönükken bilmem neyken falan start stop devreye girmez. E, arabanın iç genişliğini falan söyleyeyim. Ben size birazdan bir video koyarım. Biz arabanın arkasına ağaç falan koyup geldik yani uzun yolda. Arabanın arkasında neler neler vardı. E, bayağı böyle kalabalık doldurduk, tıka basa geldik.
Çok da keyifliydi. Onun dışında arkadaşlar yani e, ben bu arabada hemen hemen faceliftlerde e, kronik çok fazla problemle karşılaştığımı size söyleyemem. E, genelde baktığım zaman kullanıcılar eğer özellikle arabaların kilometresi işte yüz otuz binde e, yüz kırk bin civarı olursa e, zaten ağır bakımı yapıldıktan sonra çok rahat bir şekilde e, binersiniz. Öyle e, F otuzdaki gibi falan serüven yaşamazsınız uzun yolda. E, yani gerçekten F otuzda uzun yola giderken yani acaba ne zaman tahrik gelecek diye stres ola ola yani hatasız boyasız yüz on binde arabada o stresle gidiyoruz yani F otuz arabasında gerçekten. E, abartıyorsun falan filan demeyin. E, bunların hepsini yaşadık biz, gördük. Kendi tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Hatta iki ay önce, iki ay bile değil bir buçuk ay önce videosunu da çekemedim. Bir kırkıncı yıl F otuz geldi. Kilometresi yüz binde. Araç Düzce'den gel-, Düz-, Düzce'den buraya gelirken işte böyle birazcık titremeler falan filan başlıyor. Ondan sonracıma, e, biz dedik herhalde bobin falan hani. Çünkü araba torktan da biraz düştü. Ama dedim herhalde bobin falan gitti, tamam mı? Abi selamun aleyküm, ustaya bir gelirsin. İşte usta bizim bu gözleri kontrol ediyor, tamam mı? İşte hangisinde şey var, tepki var yok falan. Abi demez demesin mi? Motor yapacağız. Dedim nasıl motor yapacağız? Motor yapacağız diyor. Şimdi üstü yapsam diyor, e, bu sefer diyor üst güçlü kalacak, alt güçsüz kalacak. Zamanla diyor bu sefer tekrar başa saracağız. Bunun çok düzgün bir şekilde yapılması lazım. Abi kaç para? Yani işte öylesiyle böylesiyle iki yüz iki yüz on bin lira gibi bir rakam çıkıyor. kırkıncı yıl hatasız boyasız yüz binde bir otomobil. Ee, biz bunları F otuzda sürekli karşılaşıyoruz arkadaşlar. Yani oluyor. O yüzden mesela bu arabayla giderken uzun yolda hiç korkmadım. Bu sadece Scirocco için geçerli değil. Passat için de geçerli, Golf için de geçerli. Yani gözünüz kapalı abi her yere gidersiniz. Ve çok yakışıklı. Onu söyleyeyim size. Araba şu an benim arabam basık değil. Standart bir otomobil gibi gözüküyor. Ama işten anlayan da diyor ki aa bak çok epik duruyor araba. Yani bu araba işi bilen birinde bak hiç düşünme şey uğraşmamış. Basıkken gerçekten bu araba cinayet. Hele bu bende de mesela U L E D falan filan var. Karşıdan arabanın bir görseli var. Aklını kaybedersin. Bir de arabanın basık olduğunu düşün. Gizli özellikleri falan açtırmışsın. Amerikan parklar falan filan yanıyor. Baba aklını kaybedersin. Böyle bir duruş yok. Hani bu arabanın arkada spacer falan filan yok. Şu an kafam, kafam öyle bir hale geldi ki yani böyle arabayı her an sanayiye çekip öne iki coil koyup kafadan basıp ondan sonracıma arkayı da spacer'ı koyup Allah'a emanet demek geliyor içimden ama
Hanımefendi, ben deliyim.
Maalesef. Bir de biliyorsunuz e, Scirocco'ları dip basamıyorsunuz. Dip basmanız için şase kesmeniz gerekiyor. E, ilanlarda da bakarsanız çok dip yerde olan otomobillerin şaseleri şu şekilde elma ısırığı şeklinde genelde kesik oluyor dostlarım. E, genelde bu ilk defa Scirocco alacak veya bir otomobilden çok anlayan bir arkadaşımız, dostumuz olmadığı olduğu zaman konuşamadık. Şey diyor, nasıl ya şase mi kesilir falan. Evet arkadaşlar, şase kesiliyor. E, Scirocco arabası binen e, dostlarımız da inanın ki bunları çok kafaya takmıyor. Ve şasisi oradan kesilmiş arabayı alıyor. E, araba komple yerde olsun da arabanın şasisi kesik olsun mantığıyla ilerliyorlar. Yani tabii ki tercih meselesi. Ben olduğu kadar basarım. Ben şase kesmeye ve biçmeye karşıyım. E, bu tamamen zevk işi. Yapanları da kınamıyorum. Yani ya da neden yaptı, yapılır mı gibi cümleler kurmuyorum.
Lan sen ne biçim insansın? Ne biçim bir kafa yapın var? Ne biçim bir beynin var lan?
E, çünkü bu bir zevk, tamamen zevkle alakalı bir şey. Şimdi oradan birisi diyecek ki öyle zevk olmaz olsun. Yapacak bir şey yok. Yani işte otomobil işi zaten tamamen custom. İnsanlar kendi arabalarını kendi zevklerine göre yapıp planlıyorlar biliyorsunuz. Yani size sadece şunu söyleyebilirim. Özetle Scirocco benden on üzerinden on. Net söylüyorum bak, on üzerinden on. Tıkırtı yok. Trim sesi yok arabada. O kadar güzel. O kadar bayıldım. Bu arada ben bunu Scirocco bu otomobil için de söylemiyorum. Genelleme yapıyorum. Çok sevdiğimiz bir otomobil. Ee, teknik verileri falan söylemeyeceğim ama e, uzun yoldaki yakıtımı size söyleyeyim arkadaşlar. Ee, ortalama olarak yani yüz yetmiş yüz seksen kilometre aralığında falan gittim. Kimi kimi yerler radar yüz kırk yüz otuz falan filan düştük. Ortalama arabanın yakıtı beş nokta dört ila beş nokta sekizde. Yani öyle altı buçukları falan hiçbir şekilde görmedim. Onu söyleyeyim. Şehir içi yakıtı da bu arada arabanın bu şekilde abi çatladı. Evet dostlarım. Arabayı buraya çektim. Arabayı da tam satın aldığım yer bu noktaydı. Evimin önü. Şöyle göstereyim. U L E D arkadaşlar, tabi U L E D'ler şu an L E D olduğu için kamerada parlıyor. E bunların fotoğraflarını falan koyarım. Zaten internetten kendiniz bakarsınız. Araba arkadan şey gibi gözüküyor ya dostlar. Yavru Porsche. Gerçekten yavru Porsche. Hava tabi şu an çok güneşli olduğu için e, belki stoplarımız falan belli olmuyordur. Lakin yok, belli oluyor, gayet de güzel. Arabanın şöyle iç kısmına gelelim. Arkadaşlar şimdi aslında kapı Scirocco'da şu şekilde açılıyor. Şöyle göstereyim. Önce bir parmak çektiğiniz zaman cam iner. Bakın şu şekilde. Gördünüz mü? Ondan sonra çekersiniz.
Yani ka- kapıyı şu şekilde direkt çekmek değil de önce parmağı atıyorsunuz, cam iniyor, ondan sonra çekiyorsunuz. Olması gereken kapı açılma şekli bu. Arkadaşlar arabanın iç dizaynı gerçekten çok güzel be. Şuna bir bakın ya. Yani şu perde bile o kadar havalı duruyor ki. Şöyle çekelim. Koltukların düzeni falan filan, şu duruşu olsun, şu direksiyon yapısı olsun. Ondan sonracıma şu ekran, şu olay zaten bambaşka bir şey. Hatta Beetle bakıyordum. Beetle'larda da bu olay var. Bu olmayan Beetle'a bakmıyordum falan yani. Gece özellikle uzun yolda o kadar güzel bir görsel var ki onu da koyarız. Öyle çok anlatıp gösterebileceğim bir şey yok. Arabamız bu şekilde. Zaten yolda gördünüz çoğu kısmını. Şöyle oturduğunuz zaman, kapıyı çektiğiniz zaman buradaki dünya artık size ait oluyor arkadaşlar. Kapı falan bayağı bir büyük. Bagajı göstereyim. Bagajımız bu kadar yeterli. Biz giderken buraya üç, iki üç tane falan valiz koyabildik çok rahat bir şekilde. Onun, onun dışında kalanlarını da arabanın arkasına koyduk. Evet dostlarım. Çok sıcak. Kaç derece? Hemen bakalım. Bugün gerçekten çok sıcak. otuz dört buçuk. Evet. Scirocco testimizin sonuna geldik diyebilir miyiz? Bilmiyorum. Acaba arabayı gidip bassam mı basmasam mı diye kafamda deli sorular var. Sanki araba böyle basık olunca daha çok dikkat çekiyormuş gibi diyeceğim ama zaten daha çok dikkat çekiyor kesinlikle. Şu an standart bir otomobil gibi duruyor. Çünkü o kafa basık, o U L E D'ler gözüküyor böyle Amerikan parklar falan. Çok güzel duruyor. Gerçekten Scirocco'nun hakkı zaten basık kullanmaktır. Bakalım arkadaşlar, bu serüvenimizde Scirocco denk geldi. Bir sonraki serüvenimizde ne olacak? Ee, yine belki B M W grubuna dönüş yaparız. Bakmayın yani böyle F otuza arada sırada sallıyoruz falan, başımıza gelenlerden dolayı ee, böyle biz bir dönem soğuyoruz. Ondan sonra geri dönüyoruz. Tabii ki F otuz her zaman kalbimizde yaşayan bir otomobil. Aynı işte e, Scirocco gibi olsun, S iki bin gibi olsun. Yani bunlar her zaman e, her erkek çocuğunun e, binmeyi ve <laughs> binse de değiştirse de tekrardan döndüğü otomobiller diyebilirim size. E, zaten Scirocco'nun, F otuzun olsun, işte yani bu tarz otomobillerin hep belli bir camiası var arkadaşlar. E, bu camia içerisinde arada sırada otomobiller değişir. Tekrardan o camiaya geri dönülür. Bu düzen sürekli bu şekilde gider. E, biz teknik veriler üzerine konuşmuyoruz. Otomobillerin bize verdiği hissiyat üzerine konuşuyoruz. Ve gerçekten dediğim gibi Scirocco bizden on üzerinden her şeyiyle beraber on aldı. Maşallah diyorum. Şöyle vuruyorum. Siz de vurun orada. Nazar değmesin. Nazar olmasın.
Ee, başka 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 size söyleyebileceğim aslında çok şey yok. Ee, keşke uzun yolda çekebilseydim size Scirocco'yu. Çok takipçim o F otuzun uzun yol videolarından sonra. Ama gelir ya, böyle bir video gelir. Önümüz yaz uzun. Ee, dediğim gibi, söz verdiğim gibi ufak tefek projelere devam ediyoruz. Bunların videolarını çekip sizlerle paylaşacağım. Daha farklı içeriklerle ilgili planlarım da var. Zaman buldukça onları da ara ara yapıyorum. Birleştirdiğim zaman da atacağım. Instagram'dan falan takipleşmeye devam ediyoruz. Burayı da ufak ufak büyütmeye devam ediyoruz. Ee, belki yakın bir zamanda veya yani kışa doğru falan YouTube kitlemiz bayağı bir büyüyecek. Ee, aslında videoyu izleyip, videoları izleyip o kadar çok takip etmeyen, abone olmayan insan var ki hatta bunların hiçbirini yapmayıp bana D M, D M atıp yardım isteyenler oluyor. E, mevzu tabii ki bu değil. E, videoya like atarsınız, atmazsınız, kanalı takip eder etmezsiniz, o önemli değil. Biz birbirimizin işini çözelim, birbirimizin işini kolaylaştıralım. Benim için önemli olan nokta bu. Tabii ki her zaman yetişebildiğimce D M'lere de cevap veriyorum. Sizlere yardımcı oluyorum. E, güzel bir yaz günüydü. E, Scirocco ile bir e, ufak bir böyle tur attık, beraber geldik. Aklıma da anlatacak aslında çok fazla bir şey gelmediği için o an aklıma ne duygu geliyorsa ondan bahsettim. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yeni içeriklerde, yeni videolarda görüşürüz. Eğer Rocco'yu basarsam basmaya giderken videosunu koyacağım mutlaka. Şu an kafamda deli sorular var. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.